Arkadaşlar bu videoda inançlar ve anlamlarını inceleyeceğiz şimdi. Şimdi teizmle başlamak istiyorum. Teizm der ki Tanrı vardır, birdir ve evreni yaratmıştır. Yani kabullenir. Deizm de der ki Tanrı evreni yarattıktan sonra evreni terk etti. Hatta deizm de Tanrı'ya inanırlar ama dinlere inanmazlar. Şimdi monoteizm inancı da şöyle. Tek bir Tanrı vardır. Tek bir Tanrı vardır der. Mono zaten bir demek eski dillerde. Dualizm, dua zaten iki demek. Hatırlıyorsam İspanyolca ve İtalyanca'da due kelimesinden geliyor ve o kelimeler bundan geliyor olabilir. Dualizm iki tanrı vardır. Mono bir, dua iki. Panteizm kısmı var arkadaşlar. Panteizm der ki Tanrı evrenin içinde her yerdedir. Yani Ninova gibi bir şey arkadaşlar. Kimi bilgilere göre de Einstein böyle bir şeye inanıyordu. Tanrı evrenin her yerindedir. Evrenin kendisidir derler. Politeizm de der ki Tanrı birden fazladır. Yani çok tanrı vardır. Çok tanrıcılık. Politeizm. Agnostizm ise Tanrı'nın varlığı ve yokluğunu bilemeyiz der. Var mı veya yok mu olduğunu ve olmadığını asla ispatlayamayız. Yani araştırmalarımız yetmez. Var veya yok bilemez. Yani bilinmezcilik vardır burada. Panteizm de der ki tüm tanrıcılık, yani birçok tanrıya biat ederler. Her şeyi kapsayan bir tanrı vardır. Doğa gibi tanrılara falan inanırlar. Ateizm de tanrı ve dinleri reddeder. Yani tanrı ve dinler yoktur der. Tüm tanrı ve din modellerini reddeder. İnançlar ve anlamları kısmı bu kadardı.